Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra ilk defa bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Karşınızdayım. Ve bugün çözeceğimiz soru da bu. Dijital design sorusu. Şimdi hmm, elimizdekileri bir inceleyelim. altmış dört nibble ROM'u on altı nibble, nibble ROM'lardan yapmamızı istiyor. O zaman kaç tane on altı nibble ROM gerekecek? dört. Çünkü altmış dört bölü on altı eşittir dört. Damn. Şunlar ROM'larımız olsun. Araları biraz açık olsun. Hatta şöyle yapayım, aynı boyutta olsunlar. Şimdi altmış dört farklı, e, konumu varsa bu totalde yapacağımız ROM'un. Adres biti kaç bit olmalı? Adres input'u altı bit adresimiz olmalı. Wait. yirmi dokuz olsun. Tamam. altı bit adres. Bu inputlarımızdan biri. Şimdi ROM yaptığımız için zaten zaten niye konuşuyorum? Chip select ile output enable portlarımızın da olması lazım. Hadi şunu biraz yukarı yazayım. Karışmasın. Şimdi bizim istediğimiz hmm, herhangi bir inputla bunlardan sadece birinin adresine girdi verelim. Ve o girdiyi alalım sıkıntı çıkmadan. Şimdi düşünelim onu nasıl yapabiliriz diye. Elimizdeki altı bit adresin iki bitini ROM seçmek için, geri kalan dört biti de ROM içindeki konumu seçmek için kullanırsak eğer altı bitle başarılı bir şekilde biz şeyi seçmiş oluruz ROM'u. Dolayısıyla şimdi biz bir decoder'ımızı implemente edelim. Nasıl edelim? Ee, şu altı bit adresimizin iki bitini alalım buraya. Bu altı bitlik bir bus. Bunu dört ve iki bit olacak şekilde bus'ı ayıralım. Bu iki bit decoder'ın input'una girerse eğer bu decoder'ı açmak için biz chip select'i enable olarak kullanabiliriz. Çünkü bu çip seçildiği zaman bunların herhangi bir çipinin seçilmesini istiyoruz. Eğer bu çip genel altmış dört nibble'lık çip zaten seçili değilse hiçbir şey seçilmesin. Dolayısıyla decoder bir şey seçmesin. Bu decoder'ın dört tane farklı output'u olacak. Bunların her birini şu şekilde ROM'ların chip, set, e, chip select'ine bağlayabiliriz. Geri kalan dört bitlik bus'ı da dediğimiz gibi ROM'ların kendi içinde kullanacağımız için direkt şöyle çizeyim, bu çok karışmasın. Bunların hep dört bit adresi aynı olacak bunlara giden. Şimdi Ee, çiplerimizi seçtik. Adresini de gönderdik. Veriyi dışarı alacağız. Direkt hepsini şöyle bağlayalım. Elim titriyor biraz ama olacak o kadar. Ve şöyle yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki lan Tuna, the fuck, output conflict yok mu? Var. O yüzden onu gidereceğiz. Şimdi ROM output enable'ı sıfır olduğu zaman output'u high Z kalacak. Tır. Çünkü direkt three state buffer'lar var içinde ve high Z modunu alıyoruz. Dolayısıyla bunların herhangi biri sinyal verirken diğeri high Z'de kalırsa eğer output conflict olmaz. Tıpkı ne bileyim bir yerde kullandığımız gibi işte. ROM'un içinde de benzer mantıklar var. Transistörlerde falan her yer benzer mantıklar. Transmission gates vesaire vesaire. Evet, transmission gates multiplexer'ın içinde benzer mantıklar. Ve burası output'umuz olsun. Buraya kadar her şey güzel. Sadece bunların birinin e, herhangi bir input'la sadece birinin açık olmasını nasıl halledeceğiz? Bunu da şöyle halledeceğiz. Yine biz bu iki bitlik adresi alacağız. Şu şekilde. Chip select'te yaptığımız gibi yine bir iki to dört decoder'a sokacağız. Sonra bunların herhangi bir output'unu e, output enable enable olarak kullandık. Çünkü output genel enable değilse herhangi birinin de output'unun enabled olmasını istemiyoruz. Sonra da chip select'in gittiği konuma yine götüreceğiz. Ve görüldüğü üzere şu an elimizde bir altmış dört bit, altmış dört nibble'lık bir ROM var. Şöyle de chip select input'u, altı bit address bus'ı, böyle input bir de bu var. Output zaten output. Bu da böyle bir videoydu. Belki bir tane daha gelir bu sınavdan önce. Sınav yarın sabah bu arada. Wow.